Kafanızı doldurmak istemiyorum. Hızlı hızlı ben videoya geçiyorum. Siz like'yi attıysanız, yorumu attıysanız abone olup bildirimleri açacaksınız. Gerisini bana bırakacaksınız. Hazırsınız, videoya başlayalım. La gelmiş la.
Üç numara bizden ayrılma olur mu?
Ya nereye ayrılacağım zaten?
Üç numara gel bizle.
İçeri gel, içeri içeri.
Geliyoruz bir dakika. Uçan motoru yok içimizde. Ben bir dost. Ah yandım anam. Kıyamet bugün kıyameti Muhammed.
Silah bulamadım.
Help. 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 La help.
Göremiyorum.
Buradayım ha.
Yapma.
Aa,
Puh, Allah belanı versin senin gibi kadın.
ama demişti.
Ya ama ben
Yasemin sana dedim ama.
nereye atlayalım?
Nereye gidelim?
Lipovka burası. Atladım ben.
Lipovka'ya gidelim. Ben de geliyorum.
La nereye gidiyorsun? La beni de bırak.
Lipovka'ya.
Geliyorum.
Lipovka üç numara buraya gel.
Üç numara gel gel takip et sen bizi.
Geliyorum geliyorum.
Rank kasıyoruz da biz bir tık sakin oynayacağız.
Neyi kastırıyorsun?
Rank kasıyoruz.
Bırak ne?
Yani kademe, Fatih.
Fat kademeyi kasıyoruz. Fatih'e kasıyoruz.
Fatiha mı yapıyorsunuz?
Evet, puan kasıyoruz. Üç numara.
Bizim az önceki Fatiha mı yapıyorsunuz? Ben anlamadım ki.
<laughs> Fatih mı dedi? O Fatih mı dedi?
<laughs> Hayır, o Fatih'e kasmıyoruz. <laughs>
<laughs> Yasemin.
Ya siz bunun öz ablası mısınız?
Sayılır.
He. Aha sanki adam galiba var.
Adam var, adam var.
Nerede o ne?
Önümdeki evde. Üç numara dikkat et.
Ha vurdu mu kıvrağı? La yeter la. Kaç tane attın?
Adam geldi. Cemile. Baydım onu.
Geldim geldim, netim düştü.
Neyi düştü?
Biri daha düştüydü paraşütle.
Ü-
Ba bunun içinde sıçar var gelin.
Sıçar mı dedi.
Evet. <laughs>
Birinin ismi Es Cemile, birinin de Bicik Yasemin. Hmm.
Şey, Scarlet nerede? Üç numara.
Ben de ben aldım Cemile.
Aa, sen mi aldın? Tamam.
Hı hı.
Çık.
Senin ismin niye Bicik Yasemin, senin ismin niye Es Cemile?
E, ben Adanalıyım.
Bicik değil o.
He?
O yüzden.
Üç numara neredesin?
Vallahi evlerde geziyorum.
Ay Cemile baksana bir Cemile.
Bakayım.
Cemile koş koş yürüyüşüne bak Cemile.
Bakacağım.
La oğlum kapı nerede lan?
<laughs>
Dayı öyle şey olmuyor. Böyle ayağa kalkman lazım.
Ya, ne zaman gideceğiz Bicik Yasemin buradan?
Ama benim adım Bicik değil ki.
Bicik dedi.
He?
Benim adım Bicik değil. Yani Bicik olarak sayılmıyor o. Üç numara.
Ne diye söylüyor?
Business class B C.
Ne sıfırız? Ne kukles?
<laughs> Klanımın tagı o. Business class.
Biz filiz.
Business class. Sen nerelisin?
Ha.
Üç numara. Dayı nerelisin?
Aha adam var.
Hani nerede?
Ağrı diyadın Dibekli köy. Aha burada ha.
<laughs> Ben Ağrılıyım. Ağrı diyordum, diyordum Dibekli köy.
Hmm.
Sen nereliyim?
Nerelisin?
Söyledim, sen nereliyim?
Ben nereliyim? Ben Almanya'danım.
Ne dedi? Ne dedi?
Sen nereliyin diyor. <laughs>
Sen nereliyim?
Seni
Ben Almanya'dan katılıyorum dayı.
Ha, gavursun yani.
Yok gavur değilim. Almanya'da doğma büyümeyim.
Ha, e sen e, şimdi sen e, şimdi hem e, her House aynı dili biliyorsun hem Türkçe biliyorsun.
Evet, her Hausen aynı. <laughs> İki dili de biliyorum, doğru.
Sen e, mesela yani orada doğdun değil.
Evet, burada doğdum.
Anladım. Yaş kaç?
Bayana yaş sorulur mu dayı? Bizim burada ne derler biliyor musun? Üç numara.
He.
Erkeğe maaşı, kadına yaşı sorulmazmış.
Niye sorulmuyor?
Sorulmazmış, öyle diyorlar.
Hayır, niye sorulmuyor? Niye yaşını sormayayım? Yani niye? Sen de insansın, ben de insanım. Neden sormayacağım ben sana?
Tamam dayı, o zaman şöyle sorayım. Senin yaşın kaç?
Benim yaş, ben e, ben on dokuz Mayıs'ta elli beşe gireceğim.
on dokuz Mayıs'ta elli beşe giriyorsun.
elli üç mü elli beş mi?
He, elli beş.
<laughs> Cemile,
Efendim?
Allah aşkına bir bak, gel gel. Gel, gel hele gel. Hele bir bak.
<laughs>
<laughs>
Ya burada bir tuş var. Bu tuş ne işe yarıyor ya?
Nasıl bir tuş? Üç numara.
Lan ne oluyor lan?
O uçuyor.
Lan! Lan bırak beni lan! Lan bırak beni lan! O ne lan öyle?
<laughs> O uçma. Ona basınca uçuyorsun.
Ya kim koydu onu?